Anam çok.
Allah seni davul etsin. Korktum yüreği, ödüm pokuma karıştı topu cennet hareketi.
Two hours later.
Aha.
Ana. Geldi ya lan.
Vallahi geldi. Bitmiyor.
Mero ben bir tur daha öleyim buna ha.
Dur dur bekle, bak aklıma çok şeytanca bir fikir geldi ayarsız. Bak şimdi.
Ara. Başka araba var mı? Onu patlatalım. Var.
Yok yok kendini öldür.
Mero arabaya bineceksin değil mi?
He he.
Tamam, başka araba yok galiba.
Lastiğin içine ayarsız lastikin içine saklanmışım.
Tamam gördüm. Çok güzel. Gidiyor mu lan o?
Bilmiyorum ki. Geldi.
Bindi. Bin bin bin.
<laughs>
Ey Allah belanı.
Ayarsız gel gel alana gel.
Nasıl geleceğim? Gelemem ki. Dur dur dur.
Sür sür amcaoğlu sür. Selamun aleyküm habibi. Mik mik. Hey. Habibi. Adam adam sana doğru bakıyor. Kilisenin oradayız ayarsız. Ananı. Bekle bekle.
Ne yapıyor oğlum bu?
Allah bir de dikiz yapması yok mu? Allah'ım kafayı yer.
Benim acilen bir şeyler bulmam lazım. Öleceğim. Uaz vardı şurada.
Kır araba bir de Allah vekil. Sür oğlum sür sür.
Gidiyor mu? Dur. Dur ben de onunla beraber geleyim.
Sür sür.
Arkasından geleyim mi? Geleyim arkasından. Dur geliyor.
Gel gel. <laughs>
Dur karşılayacağım onu. Merhabalar.
Adam arabadan atladı Allah'ım için. Allah'ım kafayı yersin.
Dur saklandım dur. Bindim arabaya.
Ne yapıyor lan bu? Beni gördü mü acaba? Allah'ım görmedi. Allah vekil görmedi beni.
Biniyorum geri. Bindim geri.
<laughs> Kır araba bindi götürüyor beni ayarsız. Aferin amcaoğlu dur timini açayım.
Dur dur dur.
Alo.
Arkasından geçeyim.
Alo selamun aleyküm habibi.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Haydi yallah school school gel gel arabaya çarpsana ayarsız.
Geliyorum geliyorum. Arkasındayım. Çok yakınım. doksan metre.
Ana.
Bak.
Kır, kırabada kafayı yemiş.
E buraya kadar izlediysen videoyu beğenmeyi, beni takip etmeyi ve de videoyu favorilerine eklemeyi unutma. Bir de paylaşırsanız harika olur. Bay bay.
Alo. Alo.
Dur dur. Dur dur. <laughs> Amcaoğlu ben var ya ben. Ben var ya bu arabanın içinde oturuyordum, sen görmedin kardeşim. Sonra da ben pusici öldüm ha. Köfte. <laughs>